Amazon'un kurucusu Jeff Bezos ve gazeteci Lauren Sanchez, İtalya'nın kanallarıyla ünlü Venedik kentinde evlendi. Venedik başta olmak üzere dünya kamuoyunda haftalardır konuşulan yılın düğünü protestoların gölgesinde gerçekleşti. Çiftin düğünü basına kapalı gerçekleşirken Lauren Sanchez evliliklerini Instagram'dan yaptığı bir fotoğraf paylaşımıyla duyurdu. Soyadı kısmına ise Bezos'u da eklemeyi ihmal etmedi. İtalyan bir moda devi imzası taşıyan gelinliği paylaşan Sanchez, elbisesini tanımlarken sadece bir elbise değil, şiirden bir parça ifadelerini kullandı. Sanchez'in elbisesinin yapımının ise tam 900 saat sürdüğü belirtildi. Düğüne katılanlar arasındaysa ABD Başkanı Donald Trump'ın kızı Ivanka Trump, Kim Kardashian, Orlando Bloom, Leonardo DiCaprio, Bill Gates, Oprah Winfrey, Kendall Jenner ve Kylie Jenner gibi çok sayıda ünlü isim vardı. Yılın düğününde ise davetlilerden düğün hediyesi yerine Venedik yararına bağış yapılması istendi.